Merhaba arkadaşlar. Ee, şimdi bir blog sitemizi tanıtacağız. Blog sitemiz olduğu gördüğünüz gibi burası. Burada e, mobil uygulamalar var. Alta doğru geldiğimiz zaman Mass Edit Reset dediği zaman daha düzenlemeler gelecek. Bu şekilde. Mobil uygulamalar dediğim zaman bastığın zaman üzerine bu şekilde Kral T V uygulaması. Üzerine bastığın zaman indirme linki yönlendirir.